Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ürettiğimiz elektriği nasıl depolayıp nasıl kullanabileceğimiz hakkında bilgi vereceğim. Bunun üzerine deney yapacağız arkadaşlar. Takip ettiyseniz bir önceki videomuzda elektriği nasıl üretebiliriz bir çalışma yapmıştık. Bu çalışma arkadaşlar ürettiğimiz elektriği nasıl depolayabiliriz adlı bir çalışma yapacağız. Arkadaşlar kullanacağımız malzemeler daha önceki videoda da kullandığımız bobin, neodyum mıknatıs ve bir adet ledimiz var daha önce kullandığımız. Ziyan olmasın diye tekrar kullanıyoruz. Burada bir kapasitörümüz var arkadaşlar. üç bin üç yüz mikrofarad gücünde altı nokta üç volt kapasitörümüz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ürettiğimiz elektriği alternatif akımı biz doğru akıma çevireceğiz. Bunun için köprü diyot yapacağız arkadaşlar bir tane. dört adet ihtiyacımız var. Diyotlarımız da burada. dört adet diyot. Arkadaşlar şimdi burada ürettiğimiz elektriği diyotlar sayesinde D C akıma çevireceğiz. Daha sonra bu kapasitöre depolayacağız. Depoladığımız elektriği buradan ledimize vererek yakmaya çalışacağız. Şimdi hep birlikte devreyi çizmeye başlayalım. Önce köprü diyotumuzu çizelim. Yani dört adet diyotumuzun devrede nasıl bir şekil aldığını bir görelim arkadaşlar. Diyotlarımız bu şekilde köprü diyot oluşturularak size bunu pratikte de göstereceğim diyotların nasıl durduğunu. Bu şekilde bir köprü diyot oluşturduk arkadaşlar. Devre şemamız hazır arkadaşlar. Burada kullandığımız bobinimiz, burada oluşturduğumuz diyotlarla, dört adet diyotla oluşturduğumuz köprü diyot. Burada bir adet ledimiz var. Burada da kapasitörümüz var arkadaşlar. Şimdi burada bobinde oluşan elektrik burada köprü diyot üzerinden D C gerilime dönüştürülerek buradan kapasitöre depolanıyor arkadaşlar. Depoladığımız gerilimi ise burada led'i yakmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Burada bobinimiz var. dört adet diyotumuz burada arkadaşlar. Bir adet diyot buraya ekleyeceğiz. Burada eklediğimiz diyotun görevi kapasitör üzerinde depolanan gerilimin geri akmaması için burada bir diyot kullandık arkadaşlar.
Yani burada oluşan, depolanan elektriğin geri akmaması için buraya bir diyot kullandık arkadaşlar. Buradaki diyot buradaki gerilimi buraya akmamasını sağlıyor arkadaşlar. Tekrar geri dönmemesini sağlıyor arkadaşlar. Geldiği yerden tekrar dönmemesini sağlıyor. Burada kapasitörümüzün artı ve eksi uçlarından getirip ledimize bağlıyoruz. Ve bu şekilde devremiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun pratik kısmına geçiyoruz. Ee, bağlantılarımızı yaptıktan sonra deneyimizi gerçekleştirmiş olacağız. Devre şemamızı çizdik arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce köprü diyotumuzu yapalım. Köprü diyotumuzun bobinle bağlantısını yaptıktan sonra buradan bir diyot ekleyeceğiz. Diyotu ekledikten sonra e, kapasitörümüze bağlantısını yapacağız. Daha sonra ledimize gücü vermiş olacağız. Şimdi burada arkadaşlar şurada diyotun üzerinde şurada beyaz bir çizgi var. Şu beyaz çizgi şurası. Diyotun şurası arkadaşlar. Şimdi bağlantısını yapıyorum. Bu şekilde basit bir bağlantı. Herkesin yapabileceği amatörce bir çalışma. Şu diyotu da buraya bağlayacağız. Şu anda köprü diyotumuz hazır arkadaşlar. Burada şu şekilde olacak arkadaşlar köprü diyotumuz. Bu şekilde D C'ler, A C'ler buradan girişini yapacak. D C'ler de buradan çıkışını yapacak arkadaşlar. Şurası giriş, şurası da bu şekilde çıkış olacak. Şimdi bunları A C girişlerimizi bu şekilde getirip bobine bağlantısını yapacağız. Daha sonra bu şekilde Köprü diyotumuzun artı ucundan çıkış yaptıktan sonra buraya bir diyot daha ekleyeceğiz. Diyotu ekledikten sonra kapasitörümüzün bağlantısını yapacağız arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurup bağlantısını yapacağım. Tekrar yine başlayalım. Devremiz şu anda hazır arkadaşlar. Dediğim gibi burada bobinimiz vardı. Bobinimizi bağladık. Burada köprü diyotumuz vardı. Köprü diyotumuzu bu şekilde bağladık arkadaşlar. Burada buradan girişlerimizi verdik. A C girişlerimizi. Buradan da çıkışlarımızı aldık. Burada eksi kutbunu direkt kapasitörün eksi kutbuna, burada da artı kutbumuzun çıkışımızı aldık. Burada bir diyot vasıtasıyla e, kapasitörümüze bağlantısını yaptık. Burada e, diyotu bağlamamızdaki amaç kapasitörümüzdeki oluşan e, depolanan elektriğin geri akmamasını sağlamak. Burada e, L E D'imizin bağlantısını da yaptık arkadaşlar. Şu anda bu şekilde böyle biçimsiz bir devre oldu ama burada e, size işin e, pratiğini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Anlamanızı istiyorum bunu. Şimdi burada e, mıknatısımızla bobini tahrik ettikten sonra burada kapasitörümüzün içine elektrik depolanacak. Depolanan elektrik de burada L E D'imizi bir süre yakacak arkadaşlar. L E D'imiz bir süre sönmeyecek. Sürekli yanmış olacak arkadaşlar. Mıknatısımızla bobini tahrik ederek bakalım nasıl bir enerji açığa çıkacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, L E D'imiz yanmaya başladı. Şu anda enerjiyi depoladı ve bir süre sonra tamamen sönmüş olacak L E D'imiz arkadaşlar. Hala sönmedi. Hala yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda tamamen söndü. Şimdi tekrar arkadaşlar çok yavaş görüyorsunuz. Çok yavaş bir şekilde tahrik ediyorum bobinimizi. Burada oluşan manyetik alan elektriğe dönüşüyor. Bir önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bunu hızlandırırsam L E D'imiz daha yüksek bir ışıkta yanacaktır. Çünkü daha fazla elektrik üretmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz L E D'imiz yanıyor ve bir süre yanmaya devam ediyor. Daha sonra sönüyor arkadaşlar. Burada Daha fazla kapasitör kullanarak bu ledin daha fazla yanmasını sağlayabilirsiniz. Burada ben bir adet üç bin üç yüz mikrofarad kullandım. Ee, diyelim ki on adet kullandınız. Ee, o zaman otuz üç bin mikrofarad yapar. O zaman daha fazla e, lediniz e, yanmaya devam eder. Devre şemamız bu şekilde arkadaşlar. Bu da devremiz. Burada yapmak isteyen arkadaşlar, e, devreyi yapmak isteyen arkadaşlar bu bobini e, temin edemiyorlar. Çok fazla mesaj alıyorum arkadaşlar. E, bu bobinin bu şekilde transformatörler var. iki yüz yirmi giriş, dokuz volt çıkış olan transformatörler. Bu transformatörleri arkadaşlar elektrikçilere bakın, oradan temin edebilirsiniz. Ya da hurdacılara bakın, ya da evde arızalı e, elektronik cihazlarınız varsa e, onlardan da çıkıyor. Onlardan da temin edebilirsiniz. E, basit bir devre, herkesin yapabileceği bir devre arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. E, bu tür videoların devamı için beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.